Konuşturma istiyorum. Şike var.
Kolumu attın lan.
Abi önce elli lira para veriyor.
Pardon.
Öyle itiraz
Farkında değilim.
Arkadaşlar, e, playoff'a kalacak yarışmacılar belli olmuştur.
Bütün Akıncılar takımı.
Cem Çakırman.
Bravo.
İki, Evren Varol.
Bravo.
Gökhan Özdemir.
Bravo.
Selim Etker.
Bravo.
Beş, İlker Atay.
Bravo.
Altı, Serçin Basut.
Bravo. Bravo.
Yedi, Soner Şenol.
Bravo.
Sekiz, Selim Demirhan.
Yaşa.
Arkadaşları hakem masasına bekliyoruz.
Ömer abi, Barış'ta koşacak birisine ihtiyacım var ya. Orhan da Sar Sarver. Beni yormayalım ya. Sarver'i koştursun şuraya mı?
Eyvah, bana doğru geliyor.
Bizim malum takım.
Ya İlker Bey, Serven demin
Abi ben ben kolur olayım mı?
bir hedralini biz sorduk. Ya dedik niye bu böyle bunlardan farklı? Serven de dedi ki toplama hatası. O aslında.